Hej allihopa! Idag ska vi prata om något som är väldigt viktigt för oss alla, säkerhet. Och mer specifikt, ska vi titta närmare på en tillverkare som heter Dveri-Strazh. Kanske har du hört talas om dem. Det är en rysk tillverkare av säkerhetsdörrar, och de har funnits på marknaden i över tjugo år. Under den tiden har de hunnit bygga upp ett gott rykte för att tillverka dörrar av hög kvalitet som verkligen skyddar mot inbrott. I den här videon ska vi ta en titt på några av de olika modellerna som Dveri-Strazh erbjuder. Vi kommer också att prata om de olika säkerhetsfunktioner som deras dörrar har, och hur de kan hjälpa dig att skydda ditt hem och din familj. Så om du är intresserad av att lära dig mer om säkerhetsdörrar, och om du funderar på att köpa en dörr från Dveri-Strazh, så är den här videon för dig. Vi ses. Dveri-Strazh giriş kapıları, hem kaliteli hem de uygun fiyatlı olmalarıyla bilinir. Bu marka, çeşitli bütçelere uygun çok çeşitli modeller sunar. İster basit ve işlevsel bir kapı, ister daha gelişmiş özelliklere sahip bir kapı arıyor olun, Dveri-Strazh'da mutlaka bütçenize uygun bir seçenek bulabilirsiniz. Örneğin, en popüler modellerinden biri olan Standart modeli, sağlam çelik konstrüksiyon ve güvenilir kilit sistemi ile öne çıkar. Bu model, giriş seviyesi bir kapı için mükemmel bir seçimdir ve güvenlik ve dayanıklılık konusunda beklentilerinizi karşılayacaktır. Daha gelişmiş özellikler arıyorsanız, Prestige modeli sizin için daha uygun olabilir. Bu model, daha kalın çelikten yapılmıştır ve ek güvenlik özellikleri içerir. Ayrıca daha estetik bir görünüme sahiptir ve evinizin dış cephesini tamamlayabilir. Dveri-Strazh giriş kapıları, yüksek kaliteli malzemelerden ve sağlam bir yapıdan üretilir. Kapılar, ısı ve ses yalıtımı sağlayan bir dolgu malzemesiyle doldurulur. Ayrıca korozyona dayanıklı bir boya ile kaplanırlar, bu da onları dış mekan koşullarına karşı dayanıklı hale getirir. Dveri-Strazh giriş kapıları, çeşitli güvenlik özellikleriyle de donatılmıştır. Kapılar, çok noktalı kilit sistemleri ve sağlam menteşeler içerir. Ayrıca isteğe bağlı olarak alarm sistemi ve gözetleme deliği gibi ek özellikler de ekleyebilirsiniz. Dveri-Strazh giriş kapıları, kalite, dayanıklılık ve uygun fiyatın mükemmel bir kombinasyonunu sunar. İster basit ve işlevsel bir kapı, ister daha gelişmiş özelliklere sahip bir kapı arıyor olun, Dveri-Strazh'da mutlaka bütçenize uygun bir seçenek bulabilirsiniz. Bu marka hakkında daha fazla bilgi edinmek ve sizin için doğru modeli seçmek için Dveri-Strazh web sitesini ziyaret edebilir veya yerel bir bayi ile iletişime geçebilirsiniz. Dveri-Strazh giriş kapıları, çeşitli kaplama ve dekoratif kaplama seçenekleriyle sunulmaktadır.
Bu seçenekler, kapılarınızın estetik görünümünü ve dayanıklılığını artırmanıza olanak tanır. Kaplama seçenekleri, laminat, Dveri-Strazh giriş kapılarında en yaygın kullanılan kaplama türüdür. Laminat, dayanıklı ve bakımı kolay bir malzemedir. Çok çeşitli renk ve desenlerde mevcuttur. Doğal kaplama, Dveri-Strazh, meşe, ceviz ve maun gibi çeşitli doğal ahşap türlerinde kaplamalar sunmaktadır. Doğal kaplama, kapılarınıza şık ve sofistike bir görünüm kazandırır. Boya, Dveri-Strazh giriş kapıları, istediğiniz renge boyanabilir. Bu, kapılarınızı evinizin dekoruna uyumlu hale getirmenize olanak tanır. Dekoratif kaplama seçenekleri, cam ekler, Dveri-Strazh giriş kapılarında çeşitli cam ek seçenekleri mevcuttur. Cam ekler, kapılarınıza şık ve modern bir görünüm kazandırır. Ayrıca evinize daha fazla doğal ışık girmesini sağlar. Frezleme, Dveri-Strazh, kapılarınıza çeşitli frezeleme desenleri uygulayabilir. Frezeleme, kapılarınıza benzersiz ve dekoratif bir görünüm kazandırır. Metal aksesuarlar, Dveri-Strazh, kapılarınıza çeşitli metal aksesuarlar ekleyebilir. Metal aksesuarlar, kapılarınıza şık ve dayanıklı bir görünüm kazandırır. Dveri-Strazh giriş kapıları, müşterilerden olumlu geri bildirimler almaktadır. Müşteriler, kapıların kalitesinden, dayanıklılığından ve estetik görünümünden memnun kalmaktadır. İşte Dveri-Strazh giriş kapıları hakkında bazı müşteri yorumları. Dveri-Strazh giriş kapım çok dayanıklı ve güvenli. Ayrıca çok şık görünüyor. Dveri-Strazh giriş kapımın kalitesinden çok memnunum. Bakımı da çok kolay. Dveri-Strazh giriş kapım evime mükemmel bir katkı oldu. Çok şık ve modern görünüyor. Dveri-Strazh giriş kapıları hakkında daha fazla bilgi edinmek için web sitelerini ziyaret edebilir veya yerel bayilerinden birini ziyaret edebilirsiniz.